Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Şapkın setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri başladı ve tanıtım çekimleri devam ediyor. Bugün ise Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni Instagram paylaşımları geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız takipte kalmaları, videolara destek için paylaşmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşçakalın.